Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet. Ef'alül mukarebeti. Kurblu yani yakınlığı ifade eden fiiller. Haberin isme olan yakınlığını ifade eden fiiller. Aslında hepsi kurb için değildir. Bu ef'al-i mukarebe dediğimiz fiiller üç kısma ayrılıyorlar. Şöyle göstereyim. Bu ef'al-i mukarebeler bir kısmı kurb içindir, bir kısmı raca içindir, bir kısmı da şuru içindir. Kurb yakınlık, yani haberin ismi olan yakınlığını ifade ediyor. Mesela kurb için olanlar hangilerdir? Sadece üç tanedir. Kâde, kerabe, evşekedir. Bu her üçü kurb içindir. Raca için olanlar ise yani hani raca ümit etmek, istemek, temenni etmek. Bunun için kullanılanlar asadır, haradır, ihlavlakadır. Sadece üç tanedir. Şuru için olanlar ise bunlar çokturlar. Mesela bunlardan birkaç tane tek örnek verelim. Ehaze, ceale, alika, tafika, enşe'e vesaire. Bunlar da şuru içindir. Şuru başlamak. Şuru başlamak, raca ümit etmek, o kurbda yakınlık. İşte bu efal-i mukarebe dediğimiz fiiller üç kısma ayrılıyor. Kurb, raca, şuru. Kurb için kâde, kerebe, evşeke. Raca için asa, hara, ihlavlaka. Şuru için ehaze, ceale, alika, tafika, enşe vesaire benzerleri. Şimdi bunlar aynı amel yapma bakımından ef'al-i nakiseler gibi amel yapıyorlar. Fiil-i nakisler hangi amel yapıyordu? İsmini raf ediyordu, haberini de nasb ediyordu. Bunlar da aynı amel yapıyor. Ama bunların ef'al-i nakiselerden farkı nedir? Bunların farkı şudur. Haberleri ef'al-i nakiseler gibi ismi müfred gelmiyor. Fi'l-i mudara olarak genelde geliyor. Şimdi fi'l-i mudara geldiği zaman o haberi enle beraberlik söz konusu olunca bazen o haber, o efal-i mukarebenin haberi enle beraberlik yapması bazen vaciptir. Bazen beraberlik yapmaması vaciptir. O bazen genelde yapar. Bazen de genelde haberi enle beraberlik yapmaz. Bunlar hangileri, onları söyleyeyim. Vacibul iktiran, yani haberi enle beraber yapması vacip olanlar. Hara bir de ihlavlakadır. Hara ve ihlavlaka. Hara bakın, ihlavlaka. Bunlar her ikisi raca. Raca umut etmek. Bu ileriye dönüktür. İleriye dönük istikbaldir. En de istikbali ifade ediyor. O yüzden hara bir de ihlavlaka bunların haberinde vaciptir en gelsin.
Vacibu ademil ihtiran. Hani diyelim ki vaciptir ki enle beraberlik yapmasın. Bu da ef'al-i şuru'lardır. Şuru' çünkü hemen başladı demek. Hal için kullanılıyor şimdiki zaman. Ama en istikbal ifade ediyor. Hal ve istikbal birbirine zıttır. O yüzden ef'al-i şuru'ların başında vaciptir ki en gelmesin. Enle birliktelik yapmasın. Evet. Bir de galibül ihtiran, galibu ademil ihtiran var. Galibül ihtiran hani genelde haberi enle beraberlik yapar. Hangi fiildir bu? Asa bir de evşeke. Asa raca için olanlar, evşeke o da kurb için olanlardandır. Bunların haberi genelde enle beraberlik yapar. Galibu ademil ihtiran ise kâde kerebedir. Kâde, kerebe her ikisi kurb içindir ve bunların haberinde genelde en gelmez. Yani anlatacağımız bütün konu hepsi özet olarak budur. Bu kağıda sığdırmışız böyle not olarak. Size de kendinize bunu not alabilirsiniz yanınıza. Bütün hepsi özeti, efal-i mukarebe konusu özeti budur yani. Şimdi başlayalım. Kekâne kâde ve asa lakin neder gayru mudari'in lihâzeyni haber. Kekâne yani kâne gibidir. Hangisi kâne gibi olan nedir? Kâde ve asa. Bu kâde ve asa bunlar kâne gibidirler. Kâde bu kurb için olanlardandır. Asa da bu da raca için olanlardandır. Evet. Bu kâde ve asa bunlar kâne gibidir. Peki hangi yönden kâne gibidirler? Amel bakımından yani fil ameli. Amel bakımından nasıl kâne yani ef'al naksalar ismini raf haber nasb ediyordu. Kâde asa da bunlar da amel bakımından kâne gibidirler. Aradaki fark nedir? Lakin fakat nedera yani nadirdir. Çok nadirdir. Gayru mudari'in. Nederen çok nadirdir. Bu kâde asanın haberleri gayru mudari olarak gelmesi. Gayru mudari olarak gelmesi çok nadirdir. Çünkü kâde kerebe bunların haberi aglab yani hep çoğunluk şey olarak gelir. Fiil mudari olarak gelir. Ama gayri mudari olarak olması bu nadirdir yani ha. Gayri mudara'dan kastımız burada ismül müfrettir ha. O gayri mudara'dan maksat ism müfret. Yani bunların haberi ismül müfret, müfret bir isim olarak gelmesi nadirdir. Nedera gayri mudari'in haberen lihadeyni. Bu haberen haldir bu gayri için, gayri mudari için haldir. Yani o ismi müfret haberen, haber olarak gelmesi nadirdir. Lihadeyni bu ikisi için. Yani bu kade asa için.
Bu kade ve asa için gayri mudara'an yani müfret ismin haberen haber olarak gelmesi nedir? Nadirdir yani ya. Çünkü bunların haberi genelde fiil mudara olarak gelir. Bu haberen vakıf yapmış. Haber. Halbuki normalde haberan tenvinlidir. Mansuptur. Tenvinli mansup isimleri üzerine vakfedildiği zaman habera öyle normalde vakfedilmesi lazım. Ama burada haber sükun üzerine vakfetmiş. Lugat-ı Rabi'ate. Daha öncelerden de okumuş, söylemiştik bunu. Lugat-ı Rabi'aya göre onlar mansup tenvinli bir isim üzerine vakıf yaptıkları zaman sükun ile vakıf yapıyorlar. Haber diye sükun yapıyorlar. Burada olduğu gibi mesela. Evet, demek ki kâde ve asa bunlar amel bakımından ef'al-i nakseler gibidirler. İsimlerini raf, haberi nasb ediyorlar. Fakat bunların haberi genelde fiil mudara olarak geliyor. Fiil mudara dışında ismi müfred olarak gelmesi çok nadirdir. Şimdi şerhine geçelim. Hâzâ huvel kısmü sâni. Hani dedik ya nevasıhlar iki kısma ayrılıyor. Nevasihul ibtida. Bunlar dedik ya fiildirler ya harftirler. Fiil olanlar bir tanesini işlemiştik. Efal-i nakseler. O harf olanlar da bu ma, la, in, la, te onları işledik. Şimdi fiillerden ikinci kısma geldik. Efal-i mukarabeler. Bu da fiil olaraktan efal-i nakselerden fiil olanlarından ikinci kısımdır. Hâzâ huvel kısmü sâni. İkinci kısımdır. Minel ef'alin nâsihatil ibtidai. Bu nevasıh fiillerden ikinci kısımdır. Birinci kısmı ef'al-i nakiseydi. İkinci kısmı da işte bu ef'al-i mukarebedir. Bu ikinci kısım hangisidir? Ve huve kâde ve ahavâtuhâ. Kâde ve onun kardeşleridir yani. Kâde, kerebe, evşeke, asa, hara, ihlavlaka, ahaze, ceale, alika, tefika, enşe ila ahir yani. Ve zekerel musannifu, musannif zikretti minha bu ef'al-i mukarebelerden, bu kâde ve kardeşlerinden ahada aşara fi'len 11 tane fiil zikretti. Nelerdir bunlar? Kâde, kerebe, evşeke, asa, hara, ihlavlaka etti 6, ahaze 7, ceale 8, alika 9, tafika 10, enşe 11. Yani bu kağıtta yazdıklarımıza, şöyle bu kağıtta yazdıklarımız. Bak, kâde, kerebe, evşeke, asa, hara, ihlavlaka, ahaze, ceale, alika, tafika, enşe. Bu kağıtta yazdıklarımız toplamda musannif 11 tane zikretmiş. Ve la hilafe fi enneha ef'alun. Bunların fiil olduğuna dair herhangi bir ihtilaf yoktur. İlla asa. Sadece asa hakkında kayda değer olmayan bir ihtilaf var. Mesela fenakale zahidu an Tha'lebe mesela İmam Zahid Sa'leb'ten nakletmiş. Demiş ki enneha bu asa demiş harfun. Yani Sa'leb diyor ki bu asa harftır.
Ondan sonra ve nüsbe eyden, bu görüş aynı yine nispet edilmiş ile İbn Serrac, İbn Serrac'a nispet edilmiş. O da diyor asa harftir. Fakat ve sahihu, doğru olan enne bu asa fi'lun. Asa kendisi fiildir. Peki nereden biliyoruz fiildir? Delilimiz nedir? Bir delili şu delil. İttisali ta'il faili. Faal tası ona düşüyor. Mesela asaytu ve ahavatiha, o tay faal kardeşleri biha, o asaya bitişiyorlar. No asaytu, asayte, asaytuma, asaytum, asaytunne. Bu şekilde yani ya. Bu tabi bu damirler bitiştiği zaman o sin fethali de olabilir. O sin keseli de okuyabiliyoruz yani zaten. Mesela en son geldiğinde en son konunun son satırında bahsedecek. Sini mesela fethali de okuyabiliriz, keseli de okuyabiliriz. Bak söylüyor en son bu konunun en son beyti. Vel fetha vel kesre eciz fi sini min nahvi asaytu ve entifel fethi zükin. Bak fetha da kesre de eciz. Her ikisini caiz kıl. Fi sini min nahvi asaytu. Asaytu, asitu ikisi diyebilirsin yani ya. Evet. <clears throat> O yüzden burada da asaytu, asitu ikisi de caiz yani. Asayte, asite. Velhasıl her iki harekete caizdir. Evet. Ve hâzihil ef'alu, bu fiiller tüsemma isimlendirilirler ef'alel mukarebeti. Bunlara ef'al-i mukarebe diyoruz. Tabi ve leyset kulluha lil mukarebeti. Hepsi kurb için değildir. Yakınlık ifade etmek için değildir. Bel hiye ala selas aksamin. Bilakis bunlar üç kısma ayrılır. Ahaduha, bunlardan bir tanesi ma delle alel mukarebeti. Kurbu ifade eden, yakınlık ifade eden. Ve hiye kâde ve kerebe ve uşeke bunlardır. Keribe de okuyabiliriz ama kerebe daha fesihtir. Fethalı olması. Ve thani ma delle alel racai. <clears throat> İkincisi raca ifade eden, yani umut etmeyi ifade eden. Ve asa, hara, ihla ve lakadır bunlarda. Ve salis ma delle alel inşa, şuru' yani inşa, hemen başlamayı ifade edenler. Ona da ceale, tafika, ehaze, alika, enşe bunlardır. Fetesmiyetuha, bu fiillerin isimlendirilmesi ef'alel mukarebeti, bunların ef'al-i mukarebe olarak isimlendirilmeleri min babi şu babtandır. Tesmiyetil kulli bi ismil ba'di. Bütün isimlenmiş ama bir parçanın ismiyle. Bak bir parça kurptur, bir parça racadır, bir parça şuru inşadır. Bak ne olmuş? Bu parçayla, mukarebe parçasıyla bütün isimlenmiş yani. O bütün fiillere parçasının bir parçasının ismini vermişiz.
Ve kulluha, bütün bu ef'al-i mukarebeler hepsi tedhulu alel mübteda vel haberi, mübteda habere dahil oluyorlar. Feterfa'ul mübteda ismen laha, mübtedayı merfu yapıp kendine isim yapıyorlar. Ve yekunu haberuhu, bu mübtedanın haberi de oluyor. Haberen leha, haber oluyor leha, bu ef'al, bu fiiller için haber oluyor. Fi mevdi'i nasbin ve mahalle mansup oluyor haber artık. Mübtedanın haberi mahalle merfutur. Ama bunların haberi olduktan sonra artık mahalle mansup oluyor. İşte bu anlattığımız ve hâzâ huvel muradu bi kavlihi. Musannifin şu sözden murad budur. Diyor ككان كاد وعسى. Yani kâde ve asa kâne gibidir. Yani bak amel bakımından. O yüzden orada demiştik fil ameli. Amel bakımından onun gibidir. Fakat lakinel habere fi hâzel babi. Fakat bu babın haberi. Aradaki fark nedir? Hani demiş aradaki fark şudur. Bu ef'al mukarebelerin haberi fi hâzel bu ef'al mukarebe. Bunların haberi la yekunu illa mudari'an. Sadece fiil mudari'tir. Nahu kâde zeydun yekum bak. Yekum. Haberi fiil mudari. Bu kâde fiil kulptur. Ondan sonra Zeydun onun ismidir. Ondan sonra efendim bu yakumu da fiil mudari fail huvedir. Cümlesi ona mahalle mansup haber oluyor. Zaten bu kâde genelde haberi ensiz gelenlerdendir. Genelde haberi ensiz gelenlerdendir. Ve asa Zeydun en yekume. Ba asa fiili racadır. Fiili racadır. Zeydun onun ismidir. Ondan sonra en yekume en masdariyedir, nasibedir. Yekuma fiili fail huvedir. Cümlesi mastar tevilinden haber oluyor asa için. Ve asa da genelde haberinde en ile gelenlerdendir. Genelde haberi enli gelir. Ve neder, bak görüyorsunuz yani haberinde fiil mudari geliyor. Ama ve nedere nadirdir meciuhu, yani meciul haberi fi hadal bab. Bu babdaki haberin gelmesi nadirdir. İsmen, isim olarak gelmesi nadirdir. Ba'de asa ve kâde. Asa ve kâdeden sonra bunların haberi isim olarak gelmesi nadirdir yani. Ya. Mesela ki kavli, yani şairin sözünde olduğu gibi yani isim olarak gelmesine örnek veriyor. Ekserte fil azli mulihan daimen la tukthiran inni asaytu saimen. Mesela bak asaytu saimen. Asay fil raca, o tu onun ismidir. Saimen de onun haberidir ve saimen burada müfret isim olarak gelmiştir. Fiil mudari olarak değil yani. Ha bak bu nadirdir. Ekserte sen çoğalttın fil azli, o azarlama konusunu çoğalttın. Yani fazla azarlıyorsun. Hem de mulihen daimen, daima ısrarla sen azarlamayı çoğaltıyorsun. Sürekli daima hep gittikçe fazladan azarlıyorsun bizleri. La tukfiran, yani la tukfiran el melamete, yani ha o azarlamayı çoğaltma. Çünkü inni ben aseytu umulur ki ben saimen oruçlu olacağım yani ya. Umarım oruçlu olacağım yani oruçlu olmayı umuyorum.
Ve kavlihi, mesela başka bir şairin sözü daha bu konuyla alakalı, hani haber müfred olarak gelmesiyle alakalı. فَأُبْتُ إِلَى فَهْمٍ وَمَا كِدْتُ آئِبًا وَكَانْ مِثْلِهَا فَارَقْتُهَا وَهِيَ تَصْفِرُ. Bak mesela ma kittu örneğin, ma kittu, bak kittu fiil kade fiil kurbdur. O tu onun ismidir. Aiben de bak haberdir ve burada haber aiben müfred olarak gelmiştir. Fiil mudari olarak değil yani ya. İşte bu nadirdir yani ya. Feubtu yani raca'tu, ben döndüm ila fehmin. Fehm şairin kendi kabilesinin ismidir. O fehm yani ila kabileti fehmin. O fehm kabilesine ben rücu ettim. Oraya geri döndüm. Ve ma kittu aiben. Ve ma yani ma kana kariben rucu ileyhim. Bu may nefidir. Evet. Ve ma kittu evet ve ma kittu aiben. Yani benim o ve ma kittu yani yakın değildir. Evet, yakın değildir. Benim aiben o dönüşüm yakın değildir yani ha. Benim o dönüşüm yakın değildir. Ve kâm misliha bir olay yaşıyor. Mesela kendi kabilesine her dönüşünde başına olay geliyor. Kısa bir kısa olay yaşıyor. Mesela düşmanlar ona saldırıyor. Canını zor kurtarıyor her seferinde. Ve kâm misliha nice onun gibi o kısa gibi faraktuha ben onu oradan ayrılmışım, o kısadan ayrılmışım, kurtulmuşum. O vehiye tasfiru. Vehiye tasfiru vehiye o benim o fehm kabilem. O kabile de tasfiru yani teteaccebu min benden teaccüp ediyor, böyle hayret ediyorlar yani şaşırıyorlar. Yani nasıl onlardan kurtuluyorum böyle ona şaşırıyorlar yani ha. Evet. İşte ve hâzâ huve muradul musannifi. Bu söylediğim hani haber müfred olarak iki tane şiir getirdik ya. İşte ve hâzâ bu huve muradul musannif, musannifin maksadıdır. Bir kavli şu sözüyle lakin nedara. Hani ya o mudara dışında haberin müfred isim olarak gelmesi nadirdir sözünden ilahiri. Onun sözünden kastı işte budur yani ya. Lakin fi kavli gayru mudara'in dedi ya. Haber gayri mudara geliyor. Gayri mudara deyince burada ihamun vehmettiriyor, zannettiriyor ki bize şunu zannettiriyor. Demek ki feyne yedhulu tahtehu gayri mudaranın altına giriyor. El ismu. İsim de gayri mudarattır. Ve zarfu vel car mecruru vel cümletu ismiyetu vel cümletu fiiliyetu. O cümle fiil bir gayri mudara, mudara dışında cümle fiiliye. Hepsi de gayri mudarattır. İnsan sanıyor ki hepsi oluyor ama diyoruz ki velem yendur nadir değildir mecuhadi kulya. Bu saydıklarımızın gelmesi nadir değil. Haberan haber olarak gelmesi an asa ve kede. Asa ve kede haber olarak bunların gelmesi nadir değil. Belillezi nedere nadir olan meciul haberi ismen.
Haberin ismi müfred olarak gelmesi. Abu nadirdir yani ha. Ve emma hâzihi, bu saydıklarımız car, mecrur, zarf, cümle ismi, cümle fiile ki gayri mudarattır. Bunlar bu saydıklarımız felem yusma işitilmemiş meciuha bunların geldiği haberen an hâzeyni. Asa ve kâdeye haber olarak geldikleri zaten işitilmemiş ha. Sadece ismi müfred işitilmiş ama o da nadirdir yani ha. Ve kevnuhu biduni en. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.